Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere yavaşlayan Android cihazlarımızı nasıl hızlandırabileceğimizi göstereceğim. Cihazımızı açıyoruz. Uygulamalar, ayarlar, genel, cihaz hakkında kısmını tıklıyoruz. Buradan yapım numarası var. Bunu 5 ya da 6 kere tıklıyoruz. Geliştirici seçenekleri açıyoruz. Geliştirici mod açıldı. Geri geliyoruz. Buradan geliştirici seçeneklerini tekrar tıklıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Pencere animasyon ayarı. Bunu tıklayıp kapalı konuma getiriyoruz. Geçiş animasyonu ölçeğini, bunu tıklıyoruz. Bu zaten şu an kapalı. Animatör süre ölçeğini tıklıyoruz. Bunu kapalı konumuna getiriyoruz. Ve artık cihazımız şu an hızlanmıştır. Bu basit yöntemi sizler de çok kolaylıkla deneyebilirsiniz.